Rana balonun çok güzelmiş anneciğim.
Evet anne. Biliyor musun bundan iki taneydi ama birisi patladı.
Patladı mı? Aa evet tamam hatırladım. Pepeli olan değil mi?
Evet.
Evet ya. Ravza'nın mıydı o? Yoksa seninki miydi?
Evet. Ravza'nın
Ravza'nın mıydı? Ama bununla ikiniz oynayın artık, tamam mı Ravza?
Tamam.
Tamam hadi oynayın. Kızlar bir saniye, bir ses geliyor, bir dakika. Siz oynayın ben geliyorum, tamam mı?
Yoksa yine mi bebek siren kafa?
Bir dakika anneciğim bakacağım, bekleyin oynayın siz. Nereden geliyor bu ses? Allah Allah. <gasps> Bebek siren! Cartoon cat! İnanmıyorum. Nereden çıktınız? Evet biz geldik. Biz geldik. Biz oyun oynamak istiyoruz. Canımız sıkılıyor. Burada balon var mı? Biz balonla oyun oynayacağız. Hadi biz de oyun oynayalım. Gelelim hadi. Hayır. Hayır balon falan yok bizde. Gelmeyin. Gelmeyin gidin. Hayır geleceğiz biz. Geleceğiz. Oynayacağız ama biz. Aa, aa bak. Burada balon var. Anneciğim balonunuzu saklayın çabuk. Çabuk saklayın şu balonu.
Bebek siren kafa her gün geliyorsun ya.
İnanmıyorum bebek siren.
Of ya.
Cartoon cat, bebek siren lütfen çıkın evimizden. Bu balonu size veremeyiz. Rana ile Ravza'nın.
Evet, hayır balonumuz, balonumuz. Siz giymenize izin vermiyoruz. Yoksa sizi camdan çöpe atarız.
Evet. Hadi kızlar saklayın gelin. Hadi ben onları oyalayayım. Koşun. Koşun saklayın. Hadi hadi çıkın şu camdan lütfen. Hayır biz çıkmayacağız, oyun oynayacağız. Oyun oynayacağız, çıkmayacağız. Çıkın diyorum. Çıkın çabuk. Hadi. Hadi camdan. Camdan camdan camdan. Yürüyün. Yürüyün bakayım.